Dinlenecek mi yani?
Bozun yok. Abi bir şey mi var senin? Abi tutsanıza.
Ne oldu?
Ha?
Dur dur dur.
Duruyorum duruyorum duruyorum.
Amca. Amca. Kim oldu? Amca.
Tamam ne araşın tamam.
Hemen am şey arayın, ambulansları al.
Abi bir dakika.
Amca. Amca.
Anlamadım ne var? Sesli konuş biraz ya.
Amca. Amca. Ne oldu?
Ha, iyi tamam hadi araşırız.
Ha? Kalbim mi düştü?
Hadi bay bay.
Ha?
Abi istersen şu arabayı oradan aşağı indir. Abi Anadolu'yu bırakın.
Abi hastaneye gidelim acil hemen.
Arkadaşına bak abi.
Abi dur şey yap.
Dur dur kapat kapıları kapat.
Hadi aşağı inme, yanına aşağı inme.
Kapat abi kapıları kapat.
Tamam, acil değil, dur amca. Dur amca, rahat ol.
Yanına aşağı inme abi.
Rahat ol, rahat ol. Tamam, tamam amca. Gitsene abi buradan, gitsene Anadolu'ya.
Buraya gitsene.
Aa Anadolu'ya gidelim.
Anadolu'ya git.
Dur dur dur.
Amca.
Gel geri istersen.
Abi dur.
Geri gel.
Dur geliyorum.
Tamam, tamam, rahat ol.
Gel arka boş gel. Gel geri.
Rahat ol, rahat ol.
Gel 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 serbest gel. Gel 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 gel.
Amca olsun, tamam alırız seni.
Tamam.
Tamam, rahat ol. Tamam, tamam amca, tamam. Tamam, tamam, rahat ol.
Acil acil çekil çekil. Hasta var hasta çekil.
Gerizekalı anlamam.
Öküz ya. Abi sedye getir oradan acil.
Sedi sedi.
Gele gele.
Amca. Amca. Yavaş. Yavaş amca. Dikkat et. Yakını var mı yanında?
Kimse yok. Az önce bindi o dolmuşa. Acil acil çekil çekil. Hasta var hasta çekil.
Öküz ya. Şöyle geliver. Abi sedye getir oradan acil.
Sedi sedi.
Gele gele.
Amca.
Kaldı.
Ben de ineyim dedim.
Abi
Ha. Amca ne oldu?
Ha?
Dur dur dur.
duruyorum duruyorum duruyorum.
Amca. Amca.
Tamam.
Kim oldu?
Amca.
Tamam ne arayışırız tamam.
Hemen am şeyi arayın, ambulansları
Ben
İsmim Saffet Yener, e, otuz sekiz yaşındayım. Halk otobüsünde rezerve şoförü olarak çalışıyorum.
Kaç senedir şoförlük yapıyorsun abi?
Yaklaşık beş seneden beri şoförlük yapıyorum ben. Yolcumuz Vera'nın karşısındaki duraktan bindi. Ee, Bana ücret uzattı. Bir anda parayı düşürdü, yığıldı kaldı. Ben de direkt e, Ekomar Hastanesi'nin aciline sürmek istedim ama yolculardan bir tanesi de Anadolu Hastanesi'nin acili yakın diye geri geri geldim. Direkt Anadolu Hastanesi'nin acilinin girişine sürdüm arabayı. Ee, yaşlı amca da yani ha- akıbetinden haberim yok ama ne oldu ne gitti bilmiyorum. Yani vatandaşlık görevimizi yaptık, indirdik orada.
Peki o, o esnada nasıl anladınız mı?
Ya kalbini tuttu bir anda, amca iyi misin falan derken yolcuların bir tanesi zaten tuttu onu. Ben de direkt oraya sürdüm zaten. İlk defa başıma geldi. Bir anda ben de panikledim tabii olayın <laughs> şeyiyle. Ondan sonra sürdük işte yani. Biraz panikledim ben de. Yani birebirden insanın başına ilk defa öyle şeyler geliyor. Birebirden panikledim, öyle sürdüm.